Emmi, buranın Karagül'ü meşhur, biliyorsun meşhur.
Hı.
<laughs> Karagül'ü meşhur emmi. Biliyorsun dizisi de vardı. Halfeti'deyiz.
Biliyorum biliyorum.
Bir de kar, e, siyah gül dondurması varmış. Denemek ister miyiz?
Şundan yapılıyormuş. Şimdi birazdan
Zaten Karagül
Oo.
Karagül budur.
Karagül sadece Halfeti'de yetişiyor.
Dondurması da burada.
Karagül sadece Halfeti'de yetişir ve yılda kırk gün açar.
kırk gün açar.
Evet.
Yani şu anda bu dondurmayı yiyeceğimiz için şanslıyız o zaman.
Böyle gösterelim size topladığımız güllerden.
Bunu nerede buluyorsunuz yani?
Hmm, ben hep
Burada bakın biz ekmişiz. Burası haricinde seramız vardır.
Ektiniz.
Serada yetişiyor.
Çıkıyor.
Tabii ki.
Ya bir de şey diyorlar.
Maraş'a gönderiliyor. Kahramanmaraş'ta Merdo dondurma işleniyor. Orada Karagül dondurması yapılıyor.
Bir de şey diyorlar. Buradan söküp götürdüm başka yerde Karagül çıkmıyormuş falan.
Yani tabii buraya özgüdür.
Var mı öyle bir şey?
Ee, burada yetişir. Ee, buranın suyu, buranın havası, buranın sıcaklığı buraya aittir. Gittiği zaman bordolaşıyor, pembeleşiyor, rengi değişiyor. Biraz zorlu sınavdan geçmesi lazım.
Ha, zorlu sınavdan geliyor.
Ha.
Hadi bakalım.
O zaman ben alayım.
Tabii.
Hı.
Böyle verelim. Wow.
Bu ne lan?
Videoda. Evet.
Nasıl?
Videoda.
Eyvallah. Şey dondurmacı şov yapıyor.
Tamam mı? Allah. Okey. Paran düşmüş.
Vay o zaman.
Sıkı tut.
Lan.
Aa. Yürü. Yeterli mi o? Biraz daha vereyim mi?
Ver ya, hiç vermedin ki, biraz daha vereceğim.
Peki şöyle tutun. Wow.
Oho.
<laughs> Urfa'da Maraş dondurma şovu.
Karagül dondurma.
Artık bir tane ver de yiyeyim ben.
<laughs> Ettin mi?
Böyle alayım. Böyle verelim. Wow.
Sen sen yapacağın şovunu biliyorsun.
Sıkı tutun. Wow. Wow wow wow. Aa gitti bak, gördün mü?
Yap yap.
Yeter artık ya, sabahda şov yapıp durma, ver artık ya.
Peki şöyle verelim, afiyet olsun. Bir döner misin? Dön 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 dön. Dön. <laughs> Dönmüyor. Peki bir tadına bakar mısınız? Tadına bakar mısınız? Aa. Olmuyor ama.
Tamam artık abartma ya, yeter. Ya ver lan kosmuk.
Isırın vereyim. Yok yok. <laughs> Ne dövecek? Isırın vereyim. Alo.
Ulan ebesi güzel, ver vereceksin artık.
Size böyle yapraklarından da.
Oo tamam.
Evet, evet.
Eyvallah, teşekkürler.
Emmi bir tadına bak. Hemen yorumlayalım.
Ha. Evet.
<laughs>
<laughs> Al al.
Emmi onu, onu ben veririm.
Al.
Emmi onu ben veririm.
Aa yok ya, olmaz.
<laughs>
Bir de uzak. <laughs>
Nasıl emmi, tadı nasıl? Tadı nasıl emmi?
Bul parayı, al parayı.
Emmi tadı nasıl?
Mükemmel.
Al al. Biz de yiyelim o zaman.
Hmm.
Evet.